Yoruldun. Yukarı çıkmak ister misin? Odamıza dinlenirsin. Bak gözlerime. Biz seninle
Herkese merhaba arkadaşlar. Seher yaşadığı kazanın etkisi hala daha devam ediyor. Yaman onu konağa getirdi. Peki şimdi ne olacak? Seher her şeyi hatırlayabilecek mi? Seher kendini bir anda bilmediği, tanımadığı bir ortamda buldu. Haliyle bu Seher için çok zor bir durum. Yaşadığı belirsizlik ve kimlik karmaşası onu korkular yaşamasına neden oluyor. Hatta kocası Yaman'ı bile kendine tehdit olarak görecek. Aslında Seher'in iyileşmesi için oldukça uygun bir ortam var. Şu an ona zarar verecek hiç kimse yok. Konak bütün kötülerden temizlenmiş durumda. Yaman'ın onu yalnız bırakmaması, Yusuf'un sevgisi ve konak çalışanlarının sıcak samimi davranışları onun iyileşmesini biraz da olsa hızlandıracak. Seher zamanla iyileşecek ve her şeyi hatırlayacak. Bu süreçte Yaman onu asla yalnız bırakmayacak ve sürekli Seher'e destek olacak. Peki sizce Seher iyileşebilecek mi? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.